Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an Piggy oynuyoruz ve acayip korkuyorum. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Çok korkuyorum. Arkadaşlar bu arada şu şuraya bir gizleneceğim. Ve kim? Ha, Öykü de geldi. Oh, Öykü kenara gel. Öykü kenara gel. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursunuz eğer daha çok böyle eğlenceli videolar, korkunç videolar, komik videolar gelecek. Ee, komik videolar gelecek. O halde hemen sessizce başlayalım. altı saniyesi kalmış. beş, dört, çok korkuyorum. iki.
Abla birisi geliyor.
Öykü kenarda kal. Game over diyor. Öykü. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben bir... Arkadaşlar. Şu an vallahi şeyin yanındayım. O Piggy denen. O Piggy denen şeyin yanındayım. Ama niye? Evet. Evet şu an tekrardan girdik. Şu Piggy mi ya? Şu Piggy mi?
Hayır o peki değil ama. Abla bu mu? Buna mı seçtin? Ama bu mu?
Evet evet bu Kiki'yi seçtim.
Bu küçüğü geçsin.
Evet.
Neredesin?
Evet. Son. Ben burada saklanıyorum.
Ay bir de karşıma peki çıkarmış.
Şurada bir yer var.
Abuçko neredesin?
Şurada mı saklansam?
Abuçko neredesin?
Ben burada saklanabilirim.
Abla neredesin? Abla.
Öykü. Öykü bu taraftayım, gel. Ay çok.
Aa! Peki, peki ne yapacağım? Peki.
Öykü.
Aç kapıyı be.
<laughs> Arkadaşlar Öykü yakalanmak üzere.
Allah.
Ah.
Ben oyundan çıkacağım, vallahi oyundan çıkacağım. Çok korkuyorum. Ay yakalarsan yakalarsan vallahi çok korkuyorum.
Ah.
Ay birisi öldürüldü.
Birisi öldürüldü, ses geldi.
Evet. Ay.
Evet. Çocuk kapı açıyor, onun peşinden mi gitsem? Öldürüldü. Geliyor peşimden geliyor, geliyor peşimden geliyor. Ne yapacağız?
Abla ben oyundan çıktım.
Vallahi peşimden.
Ben oyundan çıktım.
Şşt, dur. Peşimden. Nerede?
<laughs> Ay inşallah ben peki olur. <laughs>
Orada.
Bu peki. Ah, o çocukmuş.
Hayır hayır daha demin. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu oyunda kaç piggy oluyor ya?
Bir kişi. Buna bir şey yapmamız gerekiyor. Bir şey yapmamız gerekiyor ya. Ama biz hiçbir şey yapamıyoruz.
Şş, dur. Allah! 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 <laughs> Geliyor.
Ben seni izleyeceğim. Ben seni izliyorum şu an.
Aa! Peşimde, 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 peşimde. Aa!
Gel gel.
Gelmesin.
Gel gel gel.
Gelmesin. Gelmesin. Hala geliyor. Hala geliyor. Hala geliyor. Hala. Hala. Allah kahretmesin seni ya. Meli dance. Ah, who can me dance?
Bekle beni, geliyorum.
Ah, oh.
Bekle.
Yeah. Ah, who can me down? Ah, who can me down? Niye kimse yok? O, o, o. Niye? Kimse yok gördüm. Geliyor. Ah, who can me down? Wow. Öykü yanıma gelseydin.
Ama çok korkuyorum.
Au. Evet. Öykü yine öldürüldü arkadaşlar.
Oha! Aa, peki oldum. Abla peki oldum.
Öykü piggy oldu. Başka piggy var mı burada?
Abla seni öldürmeye geliyorum.
Öykü ne diyorsun arkadaşlar? Öykü piggy oldu ve beni öldürmeye geliyormuş. Ben burada yerimi çok iyi koruyorum.
He he, ben geliyorum.
Öykü sakın.
<laughs>
Öykü git sen başkalarını öldür. Öykü, Öykü ciddiyim. Ya şş, alo. Alo. You make me, make me, make me, make me what a sky. Aha, bir piggy daha var.
Hadi.
Öykü o sen misin? Öykü o sen misin?
Hayır.
Allah!
Abla!
Allah!
Abla!
Oh, oh, o sen değilsin.
Kaç abla.
Öykü onu, Öykü onun önünü doldur. Öykü, Öykü onun önünü durdur. Öykü o şu sen. Öykü, Öykü in oradan, onu durdur.
Tamam dur.
Nerede, nerede? Peşimden mi geliyor Öykü?
Evet. Peşinden geliyor. Ben de başka birilerini öldürmeye gideyim bari.
Öykü. Öykü şu sen misin?
Evet bu benim.
Ha! Öykü. Her yerde Piggy var.
Abla şu an.
Her yerde Piggy var.
Abla seni şu an gördüm. Arkadaşlarım şu an.
Arkamda geliyor mu?
Evet arkamda geliyor.
Arkamda. Arkamda çıkamıyorum. Oh my god. Ve ben, ben de Piggy oldum. Yeah. Hemen bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Ha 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 ha. Artık korkan taraf değil, korkutan tarafım arkadaşlar.
Benim yanıma gel. Aa! Oha! <laughs> Buradayım abla ben.
Wow.
Zıplayan benim.
Hey, sen de kimsin palyaço?
<laughs> Önünde beni. Önündeyim şu an.
Haydi Piggy kardeşim, bir fotoğraf çekinelim.
<laughs> Ay abla.
Gülümse Piggy kardeşim. Yes. Haydi insanlara korkutmaya gidelim Piggy kardeşim.
Ya burada bir şey var ya. Al bakalım.
Hey.
Gel bakalım canım benim. Gel bakalım. Sen nereye kaçıyorsun gel. Hadi hadi bak. Heh, hadi bir palyaço onu yakala.
Artık burada galiba insan kal. Bir insan gördüm. Evet arkadaşlar, bir insan gördüm. Ama ben onu öldürmeye kıyamam. Evet arkadaşlar, bir insan gördüm. Ha ha. O kaylem koke. Neyse kız, seni öldürmüyorum, hadi bakalım. Hey. Burada kim var kim yok? Wow. Güzelmiş. Bu arada ben Piggy'nin böyle hareketlenmesine şaşkınım. Neyse arkadaşlar. Bir de şu dışarıya bakalım. Evet, bakamıyoruz.
Abla ben yanına geliyorum. Bak bu benim. Bu benim. Bu önündeki benim.
Tamam Öykü.
Ben birilerini öldürmeye gidiyorum.
Arkadaşlar Öykü öldürmekten bahsediyor ama lütfen.
Aa, önüme kız çıktı. Gel bakalım kızcığım.
Aha, ben anahtar buldum.
Kız gel kız. Kız yakalayacağım. Abla arkandan bir tane kız geliyor. Arkandan bir tane kız geliyor. Onu öldür. Abla arkandan bir tane kız geliyor.
Ben kimseyi öldürmeye kıyamam Öykü.
Ama abla bu oyun amacı Öldürmek. <laughs> Abi şimdi. Ben şuraya gidemiyorum.
Evet. Wow! Piggy'lik çok güzelmiş arkadaşlar. Size de tavsiye. Piggy olmanız. Yoksa öbür türlü bayağı korkuyoruz. Sesleri duyuyor musunuz?
Aa Piggy abla çıkar Piggy.
Evet. Kim öldürdü lan? Allah kahretmesin. Anında ölür mü bir insan? Arkadaşlar şu an ben Piggy oldum. Come on, wake up already. Okişko üç yüz elli altı. We need to get out of here.
Ben de mi Piggy oldum?
What? What's that sound? What's going on? İnanamıyorum. At kafası. Ne bakıyorsun?
Sen beni öldürdün.
Olsun, sen de oldun artık Piggy.
Beni aç, ben kilitli kaldım burada.
<laughs> Hey! Sen gel lan buraya. Bu çocuğun anahtarı var, her yere kilitliyor.
Abla kapını aç. Allah.
Açık kapı.
Abla girilmiyor, gidilmiyor.
<laughs> Kapın açık. Ha! Evet. Şimdi siz göreceksiniz beni orada kilitlemek neymiş he?
Abla karakter neden sığmıyor?
Bir fotoğraf çekindim. Bu ne lan, çok tatlı.
O senin çocuğun.
Ya benim çocuğum mu? Evet arkadaşlar. Şu an sessizce ilerliyoruz. O çocuğu ben bulmak istiyorum.
Lan seni gel bakalım. Sen niye ablamı kilitliyorsun lan?
Nerede o, nerede?
Gitti.
Yes. Üzgünüm Vlada. Artık sen de bir pigisin.
<laughs>
Lan!
Ben geliyorum. Peşindeyim. Geldim. Heh, burada.
Öykü sen şu çocukları takip edek gel.
Oradan eğilim.
Öykü gel.
Aa!
Ah!
Ben yanlış yere geldim. Çocuk.
Piggy has woken up falan diyor. Piggy uyanmış galiba. Oh! Oh my god. Öldürüldü.
Evet, sadece bu çocuk kaldı arkadaşlar. İzliyoruz şu an.
Bu
İsterseniz bu Conqueror the One'ın seslendirmesini yapalım. Evet, şu anda aşağı iniyor Conqueror the One. İndi. Arkasında veya etrafında Piggy'yi göremiyoruz. Yeşil sulardan gizlice geçiyor, aşağıdan kaydı. Piggy hala burada. Evet, Piggy şu an arkasında arkadaşlar.
Peki bir de makyaj yapmış.
Alttan kaydı.
Peki bir de.
Alttan kaydı. Şu an onu gözlemliyor. Piggy. Aa, Piggy tekrardan çıktı ortaya. Bayağı kurnaz bir Piggy. Evet, şu an Piggy öbür taraftan yukarı çıkıyor Piggy.
Sen peki izleyebilir misin? Oha, sadece bu çocuk kalmış.
Evet.
Ay bu Piggy nasıl bir şey ya? Herkesi öldürmüş.
Piggy vallahi fena bir Piggy var. Herkesi öldürüyor. Umarım şu an karşımıza hemen bir Piggy çıkmaz. Çünkü öyle hissediyorum. Şu an orada bir Piggy gördüm. Piggy orada.
Ay, ay bak şey yapma.
Piggy orada. Piggy herkesi öldürdü. Piggy videomuz böyleydi. Bayağı benim için korkunç bir videoydu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha eğlenceli videolarda görüşmek üzere.